Rize Kuş Evi'nden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün size bazı arkadaşların beklemiş olduğu kür programının devamını çekeceğim. Ondan önce affınıza sığınıyorum. Kusura bakmayın, beklettiğim insanlar oldu. Yoğunluğumuzdan dolayı arkadaşlar devamını getiremedik. Çünkü üretimhanemizi büyüttük. Kafesler geldi, yuvalıklar geldi, ekipmanlar geldi, kürümüz bitti, temizlik yaptık, havalanma sistemi değişti. Bayağı bir şeyler oldu arkadaşlar. Salma yapıyoruz. Bir tane servis arabası yaptık. Bayağı bir şeyler yaptık. Onları da inşallah sonraki videolarda göstereceğiz. Bugün size kür programının 4. uygulamasını ve sonrasını tek kalemle anlatacağım. Normalde parça parça anlatıyorduk arkadaşlar. Yani her bir uygulamayı tane tane, uzun uzun. Hem siz sıkılmayın hem de bu videoyu izleyenler hem 4. uygulamayı hem sonrasını en sonda bir özet geçeriz. Hepsini de görmüş olursunuz. Bugün arkadaşlar kullanacak olduğumuz, aslında ben uygulamadan çıktım. Kür programım bitti. Hatta şu an görüyorsunuz kuşlarım eşe bile atıldı. Bunların kısım kısım videolarını çektik. Onları da gösteririz sizlere. Devam edecekler için 4. uygulamayı yapacağız. Kullanılması gereken veya benim kullanmış olduğum, önermiş olduğum ürünü bahsedeceğim ben sizlere. Arkadaşlar Fmt Allround Mix ürünü var elimde. Muadil ürünler de vardır. Yani kullanabilirsiniz. Ben kullanmış olduğum şeyi sizlere söylüyorum. Ürünlerin satışları bende yok arkadaşlar. Bunları sadece kendi kullanmış olduğum ürünleri nasıl kullanmış olduğum şekilde size anlatmaya çalışıyorum. Yani buradan herhangi bir ticari karım yok arkadaşlar. Ürünlerin birçoğunu Akyol Kardeşler'den, Şekerci Pet Shop'tan gibi yerlerden alıyoruz ve temin ediyoruz. Alırken siz de alacaksanız eğer ürünlerin son kullanma tarihlerine bakın ve ürünlerin fiyatlarına bakın arkadaşlar. Ona göre alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Fmt Allround Mix ürünü aslında kendi başına kullanılması gereken ve birçok sorunu düzelten ürün bu arkadaşlar. Bu ürün ne işe yarar? Bu ürün özellikle toplu yavru ölümlerinde önüne geçmesine sebep olur arkadaşlar. En büyük sorunlardan biri üretim sezonunda yavruların ölümleri veya yavruların yumurtadan çıkamamaları, yumurtanın içerisinde oluşamamaları, yumurtanın içerisinde oluştuktan sonra çıkamayıp ölmeleri gibi sıkıntılar yaşıyoruz. Bunu arkadaşlar bu ilaç sayesinde yok edebiliyorsunuz, bertaraf edebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka ne işe yarıyor? Başka arkadaşlar kuşunuzda kuruma diye tabir edilen, aslında bir hastalık değil ama bir olan bir olay. Yani kuruma dediğimiz şey şu arkadaşlar: hayvanın giderek zayıflaması, güçten düşmesi, sağlık sorunları yaşaması, en son zayıflayarak da verimli beslenemediğini düşündüğümüz için ölmesi arkadaşlar. Bu sallabaşla alakalı, titrebaşla alakalı. Ondan sonra yine mantar hastalıklarında, ekolilerde birçok şeyde etkili bir ilaç arkadaşlar. Bunu biz tedbir amaçlı kullanacak olduğumuz için sadece bir gün kullanacağız. Ama eğer bu tarz rahatsızlığı olan bir kuşunuz varsa tedavisi 5 ile 7 gün arası kullanılabiliyor. Bunun kullanım miktarı arkadaşlar 2 litre suya 5 gram şeklinde. Ürünün içerisini size şu şekilde göstereyim. Koyu sarı bir toz. Şu anda kamerada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama göstermeye çalışayım. Ürünün içerisinde eğer alırsanız şu şekilde bir kaşık çıkıyor arkadaşlar. Bu ölçü kaşığı. Bunun ufak tarafı 1 gramlık bir hacme sahip. Alt tarafı da 5 gramlık bir hacme sahip arkadaşlar. Kuşlarımın sayısı fazla olduğu için ben 2 litre sudan fazlasını da yapabiliyorum duruma göre. 2 litre için şu kaşığı dolduracağız arkadaşlar silme. Hatta şöyle bir dolduralım. 2 litre su için kullanacak olduğumuz ölçü bu arkadaşlar. Bunu dinlenmiş suda yine diğer ürünlerimiz gibi dinlenmiş suda kullanmanızı öneririm ben size. Bunun karışımı yaptıktan sonra ürün, yani su daha doğrusu, koyu sarı bir hal alıyor arkadaşlar. Ben bunu tedbir amaçlı olduğu için kür programında sadece bir gün kullanıyorum. Hatta elime de biraz sarı boyalar bulaştı. Bunu da uygularken arkadaşlar yine kafeste sadece yem bırakıyorum. Sularını akşamdan çekiyorum. Sabahleyin bu ilaçlı suyu veriyorum arkadaşlar. 24 saat sonra suyumu tazeliyorum. Yani saf su veriyorum arkadaşlar. Sonrasında neler yapıyoruz? Sonrasında arkadaşlar kullanmış olduğum üründen bahsedeyim. Entrobac probiyotik kullanıyorum arkadaşlar. Röhnfried'in ürünü. Şu anda piyasadaki en iyi ürün bana göre Entrobac arkadaşlar. Fiyatı da biraz pahalı. Bu arada fiyatını söylemeyi unuttum. Güncel fiyatlarından bahsediyorum. Farklı zamanda fiyatı artabilir, düşebilir. En son yaklaşık olarak bir ay önce almıştım arkadaşlar. 150 TL'ye almıştım Fmt ürününü. Entrobac arkadaşlar en son 370 liraya almış olmam lazım. 370 civarı bir fiyatı vardı. Entrobac ürününü kullanıyorum. Bu probiyotik arkadaşlar. Aslında bu probiyotiğe ve sonrasındaki birkaç ürüne daha tek başına bir giriş yapacağız zaten. Ben sadece kür programının devamını bekleyen arkadaşlar için hızlandırılmış bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Onun için anlatıyorum. Probiyotik de hayvanlarımıza yüklemiş olduğumuz ilaçlar sayesinde zararlı bakterileri, zararlı bileşenleri yok ederken arada kaybolan yararlı bileşenler, yararlı bakterileri de yok etmiş olduğu için onları geri kazanmak, kuşumuzun sağlığını, sindirim sistemini, bünyesini, gelişimini arttırması için probiyotik kullanıyoruz. Probiyotiği üretim sezonu olsun veya olmasın, Yani kür programından sonra düzenli olarak kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben kullanıyorum. En son bununla alakalı da daha sonrasında kür programı bittikten sonra hayvanlarıma neleri nasıl ne şekilde verdiğimi kısaca bu videoda anlatacağım ben size. Ama probiyotikle ilgili uzunca bir videoda yapacağız inşallah. Bunu şöyle bırakalım. Probiyotiği verdikten sonra yine bir gün verebilirsiniz. Bu arada 3 gün de verenler var. Ben hayvanlarımın sürekli olarak zaten düzenli bir şekilde probiyotik takviyesini vermiş olduğum için sadece bir gün kullandım. Siz hastalıklarda farklı ilaçlar kullanımından sonra veya genel olarak 3 günde arka arkaya kullanabilirsiniz. Normal zamanda derken herhangi bir kullanmış olduğunuz üründen sonra hayvanınızın tedavi sürecinden sonra 3 gün kullanabilirsiniz. Eğer benim gibi düzenli olarak veriyorsanız bir gün arkadaşlar yeterli oluyor. Onu da o şekilde söyleyeyim. Sonrasında arkadaşlar kullanmış olduğum ürün Ro200. Yine Röhnfried'in bir ürünü arkadaşlar. Fiyatı 250-270 arası bir fiyatı vardı. En son aldığımda, gerçi biraz zaman geçti üzerinden. Son kullanma tarihlerine dikkat edin ürünlerin, hangi ürün olursa olsun. Çünkü kuşunuz fazlaysa değil ama azsa kısa sürede kullanmanız gerekebilir. Arkadaşlar Ro200 ne işe yarıyor? Ro200'ün içerisinde probiyotik, elektrolit ve amino asit var. Ben bunu neden kullanıyorum? Aslında elektrolit ihtiyacını karşılasın diye kullanıyorum arkadaşlar. Yine ev ortamında yani kuş sayısı az olan insanlar için bunu söylüyorum. Çünkü ben sadece üretim yapan insanlara değil, evinde bir kuş olan insana da bir şeyleri en açık şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elektrolitin amacı şudur. Elektrolit özellikle yaz aylarında hayvanınızın kaybetmiş olduğu sıvı ihtiyacını, mineral ihtiyacını tekrardan kuşunuza geri kazandırarak kuşunuzun sağlığını ve hareketliliğini arttırması için kullanılan bir ürün. Ayrıca kısaca da bir parantez içinde bilgi vereyim. Üretim sezonlarında veya evde hobi olarak kuş üretenler arkadaşlardan almış olduğum bir soru. İşte takımlığın yavrularının tüylerini yoluyorlar. Anne veya baba yavruların tüylerini yoluyor. Ne yapmamız lazım? Arkadaşlar elektrolit kullanabilirsiniz. Elektrolit kuşlarınızı hem sakinleştirir hem eksik olan minerallerinin bir kısmını geri kazanmasında size yardımcı olacaktır. Büyük ihtimalle farklı yöntemleri de var tabii ama büyük ihtimalle azalacaktır veya tamamen tüy yolma olayını kesecektir. Dediğim gibi bunun ev ortamında nasıl yapıldığını da size göstereceğim. Bu şekilde kullanmış olduğum bir üründü. Sonrasında ne kullanacağım? Aslında sonrasında daha doğrusu Fmt ürününü kullandıktan sonra kür olayı bitiyor. Bundan sonrası genel olarak kuşlarımın performansını, sağlıklarını, durumlarını, gelişimlerini dayanıklılığını, bünyelerini sağlamlaştırmak için kullanmış olduğum ürünler arkadaşlar. Aslında FMT'den sonra kullanmış olduğunuz ürünlerden sonra kür olayınız bitiyor. Ben şöyle bir şey daha yapacağım bu videonun sonrasında. Yine sorulan sorulardan biri. Hocam detaylı olarak kullanmış olduğunuz ürünler. Yani sadece kür için değil, normal zamanlarda da ne tarz ürünler kullanıyorsunuz? Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ne kadar çok ilaç o kadar sağlık mantığını kafanızdan çıkartın. Hatta ben de deneme amaçlı bazı veterinerlerle görüştüm. Birçok insanın derdi sizlere maalesef ki ürün satarak para kazanmak. Aslında bunlara ihtiyacınız yok arkadaşlar. Eğer fazla kuşunuz yoksa bu ürünler de maliyetli olduğu için, eğer maddi durumunuz elverişli değilse bunların bölünmüşlerini de alamıyorsanız, ki eğer var piyasada bölünmüş şekilde de verebiliyorlar. Bunları da bu şekilde kullanmayın. Farklı daha ucuz ürünler de var. İşinizi bunlar kadar profesyonel bir şekilde çözemeyecek olsanız da bir nebze de olsa çözer. Onlar için de bana mesaj yoluyla veya yorumlar kısmından ulaşarak o bilgileri size verebilirim arkadaşlar. Problem yok. Şimdi kür programımız bitti. Üretimdeyiz veya kuşumuzu dinlendirmeye aldık. Nasıl bir takvim uygulayacağız? Arkadaşlar benim genelde kullanmış olduğum iki tane ürün var. Entrobac Probiyotik ve yine Röhnfried'in ürünü Gerwit arkadaşlar. Gerwit multivitamindir. Bu probiyotik. Nasıl kullanıyorum? Önce fiyatından bahsedeyim. Şu anda 1 litrelik bir ürün var elimde arkadaşlar. Gerwit 1 litre şeklinde, kuşumun sayısı fazla olduğu için aldım. Şu anki güncel fiyatı 450 TL arkadaşlar bunun. Bölünmüş şekillerde de kuşlarınız için alabilirsiniz. Bir problem yok. Bu arkadaşlar şu anda piyasadaki en iyi veya bana göre en iyi diyeyim. Kimseyi, hiçbir firmayı zan altında bırakmayın. En iyi multivitamin arkadaşlar. Bu multivitaminini ben haftada bir gün kullanıyorum. Şimdi geçen bir arkadaş söyledi. Ya hocam izliyoruz. Haftada bir gün şunu, bir gün şunu, bir gün şunu, bir gün şunu. Hafta 7 gün. Adam bana 15 tane ilaç söylemiş. Ben hangi hafta içerisinde nasıl bitireceğim bunları? Doğru. Arkadaşlar mümkün mertebe kuşlarınızın suluklarında taze su kalsın. En geç 2-3 günde bir de sularınızı değiştirin arkadaşlar. Bu önemli bir durum. Fazla ilaç yüklemesi kuşlarınızda farklı sıkıntılara yol açabilir. Ve şu da var. İlaçları fazla miktarda, yanlış ölçeklerde kullanırsanız eğer hayvanınızın bağışıklık sistemine geçeceği için hiçbir etki vermeyip aksine dezavantajlı duruma düşeceksiniz arkadaşlar. Kaş yapayım derken göz çıkartabilirsiniz.
Kısacası arkadaşlar haftanın bir günü multivitamin olarak Gerwit kullanıyorum. Bir hafta sonra da Entrobac ürününü probiyotik olarak kullanıyorum arkadaşlar. Nasıl oluyor? Atıyorum bugün haftanın ilk günü varsayalım. Bugün günlerden pazartesi günü olduğunu varsayalım arkadaşlar. Gerwit ürününü kullanıyorum suluklarda bir gün boyunca. O hafta komple sade suyla geçiyor genelde. Eğer hasta, kırgın bir kuşum yoksa, bir sıkıntılı bir durum yoksa sade suyla sürekli tazeleyerek ve dezenfektan işlemlerini yaparak temiz suluklarda güzel bir şekilde sade suyla geçirmeye çalışıyorum. Hafta bitti arkadaşlar. Diğer pazartesi gününe kadar sade suyla geçtik. Sonrasında da Entrobac ürünü kullanıyorum. Entrobac ürünü de arkadaşlar hayvanınıza zaten birçok gerekli olan şeyi veriyor. Bu Entrobac olur, başka bir probiyotik olur arkadaşlar. Bunu mama yoluyla da verebilirsiniz. Suluktan da verebilirsiniz. Her ürün aynı değil yalnız. Onu alacak olduğunuz ürünü kullanım şeklini araştırmanızı öneririm ben size. Multivitaminimizi, probiyotiğimizi de bu şekilde arkadaşlar kullandık. Tekrar bir kür ne zaman yapacağız? Arkadaşlar kür yaparken hepsine baştan girmiyorum. Bu anlatmış olduğum önceki videolar ve önceki videolar ve şu anda anlatmış olduğum şeyleri ben yılda bir kere yapıyorum. İki defa yapmayı önerenler de var. Benim için yeterli oluyor. Zaten temizlik konusunda dikkatli olduğum için herhangi bir sıkıntı şu ana kadar yaşamadım. Umarım da yaşamayız. Kürümüz bitti. Kullanımımız normale döndü. 55-60 günde bir kombi mixte Med tollyamin Forte'yi zaten kullanacak olduğumu önceki videomda size bahsetmiştim. Normalde 45 günde bir öneriyorlar. Ben 55-60 günde bir kullanacağım büyük ihtimalle. İlk kullanımda 5 gün kullanıyoruz. Kullanabilirsiniz daha doğrusu. Sonrasında azaltmanızı tavsiye ederim. Ben 3 gün kullanacağım mesela. Yılda bir kere başlangıçta 5 girdim. Sonrasında 3-3 devam edeceğim. 2 ayda bir veya biraz daha geçebilir. Bu kuşlarımın durumuna göre, performansına göre değişecek. Ha, şu hazır elimdeyken onu da söyleyeyim. Bunu multivitamin olarak veren arkadaşlar da var. Verebilirsiniz. Ama bu aslında daha çok içerisinde bulunan bileşenler sayesinde karaciğer koruyucu, kas geliştirici ve tüy yapısında etkileri sayesinde bilinen güzel bir üründür arkadaşlar. Ben multivitamin olarak Gerwit kullanıyorum. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi önceki videolarımı izlemeyip de sadece bu videoya denk gelenler veya video atmamı bekleyip de atamadığım için kırmış olduğum insanlar için kür programımı en baştan en sona kısa bir şekilde özetliyorum arkadaşlar şimdi sizlere.
Arkadaşlar ilk kullanmış olduğum ürün Vilmectin'di. Vilmectin dış parazit olarak kullanılan bir ilaç arkadaşlar. Kullanım şekli zaten ilk kür videomda birinci bölümde var. Uygulama yeri ve miktarı. İkinci yapmış olduğumuz uygulama, yani aradan bir gün geçtikten sonra sade suyla hayvanlarımı küre hazırlarken bir süre geçirdik. Kullanmış olduğum ürün Kontil'di. Bunun yerine farklı ürünler kullanabilirsiniz. Ben Kontil kullandım. Zaten pandemideydik. Kargolar sıkıntılıydı. Rize'deyiz zaten. Her tarafta maalesef her veterinerde veya pet shop'ta aradığımız ürünü bulamıyoruz. Bunun da kullanım şekli var arkadaşlar. Bunu da kullanma amacımız bağırsak kurtlarını özellikle dökmek için kullanmış olduğumuz bir üründü arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kaldırdık. Ondan sonra kullanmış olduğumuz üçüncü uygulama o iç bağırsak kurtları ve hayvanın kursaklarında bulunan kurtlar içinde arkadaşlar. Sonra dış parazit, kurtlar ve iç parazite geçmiştik. İç parazit içinde kullanmış olduğum ürünler Tollisan'ın Med tollyamin forte ile Tollisan'ın Kombi mix karışım, özel karışım ilacıyla arkadaşlar. Bunları 5 gün kullanabilirsiniz. Bunları da kullandık arkadaşlar. Sonrasında yine bir gün sade su verdik, ara verdik. Sonrasında Fmt Allround videonun ilk başında anlatmış olduğum şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında kullanmış olduğum ürün Entrobac veya sizin kullanmış olduğunuz probiyotik arkadaşlar. Probiyotik de kullandık. Ondan sonra zaten yaz aylarındayız. Hayvanların elektrolite ihtiyacı var. Elektroliti kullandık arkadaşlar. Yine arada birer gün vardı. Bunun içerisinde zaten probiyotik, amino asit ve elektrolit var olduğunu tekrar hatırlatayım ben sizlere. Ama ayrıca ben probiyotik olarak Entrobac kullanıyorum. Sonrasında normal düzene geçtik arkadaşlar. Gerwit multivitamin bir haftanın bir günü, diğer haftanın bir günü de Entrobac. Mamaya da karıştırabilirsiniz, sulukla da verebilirsiniz. Biraz karışmasın diye detaylı anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım hoşunuza giden veya kullanıp yararını görmüş olduğunuz bir video olmuştur. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Tekrar söyleyeyim. Bir sonraki videomda da söyleyeceğim zaten. Çektim onu daha doğrusu, şu anda çekmiş olduğum için böyle konuşuyorum. Arkadaşlar bizim amacımız burada ürün satarak para kazanmak değil. İnsanları sadece bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü zamanında biz de çok araştırdık. Herkes farklı bir şeyler söyledi. Ona da şunu söyleyeyim size. Herkesin doğruları, yanlışları vardır. Sakın ve sakın karıştırmayın arkadaşlar. Benim bahsetmiş olduğum ürünleri başka bir arkadaşım bahsetmiş olduğu ürünlerle karıştırmayın.
Kendinize bir rol model seçin veya mantığınızı kullanın veya araştırın arkadaşlar. Neyin sizin için mantıklı olduğunu, kuşunuz için sağlıklı olduğuna siz karar verin. Ve o ürünleri göstermiş olduğumuz gibi veya araştırmış olduğunuz gibi kullanmaya devam edin. Umarım videomuz tekrar hoşunuza gitmiş olduğunu söylüyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Amacımız YouTuber olmak, para kazanmak falan değil. Sadece yapmış olduğumuz emeklerin karşılığını görmek istiyoruz arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir soru olduğunda çekinmeden yazabilecek olduğunuzu unutmayın. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diliyorum.